Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, pazartesi dersimize hoş geldiniz. Bugün inşallah 15. mektubun en sonundan bir parçayı okuyacağız. Yine çok uzun olmamak kaydı şartıyla. 6. suali ve ona verilen cevabı inşallah okumaya çalışacağız beraber. 6. sualde aslında Kasas suresinin 88. ayetinin tefsiri sadedinde bir cevap var. Ayet şu: Kullu şeyin halikun illa veçeh. Her şey helak olup gidicidir. Ona bakan yüzü müstesna. Soru da şöyle, bu ayetle ilgili olarak şöyle gelmiş. Bu ayetin ahirete, cennete, cehenneme ve ehillerine şumulü var mı, yok mu? Madem her şey helak olup gidicidir. Kasas suresi 88. ayet, ona bakan yüzü müstesna. Bu ayetin üzerinden şöyle bir soru sorulmuş. Bu ayetin ahirete, cennete, cehenneme ve ehillerine şumulü var mı, yok mu? Yani ahiret yurdunda da insanlar bu ayet mucibince helak olacaklar mı? Helak olup gidicilik orada da devam edecek mi? Gibi bir sual. El cevap, şu mesele pek çok ehli tahkik ve ehli keşif ve ehli velayetin medarı bahsi olmuş. Şu meselede söz onlarındır. Bir kere öncelikle bu meselenin konuşulduğunu Üstad Hazretleri bize ifade ediyor. Yani gelenek içerisinde bu ayetin tefsiri sadedinde ehli tahkik, ehli keşif ve ehli velayet arasında medarı bahs olmuş. Bu ayetten ne anlaşılması gerektiği. Söz onlarındır. Hem de şu ayetin çok genişliği ve çok meratibi var. Bu da önemli bir nokta. Yani Kur'an ilmi ezeliden geldiği için ayetlerinin çok mana tabakaları var. Dolayısıyla bu ayetin de çok genişliğinin ve çok meratibinin, mertebelerinin olduğunu ifade ediyor Üstad Hazretleri. Şimdi bu iki izahtan sonra öncelikle gelenekte konuşulduğunu söylemişti. Nasıl konuşulmuş? Şöyle, ehli tahkikin bir kısmı ekseri, yani büyük ekser bir kısmı şöyle demişler. Alemi bekaya şumulü yok. Yani beka alemlerini kapsamıyor. Diğer kısmı ise Ani olarak onlar da az bir zamanda bir nevi helakete mazhar olurlar. O kadar az bir zamanda oluyor ki fenaya gidip gelmiş hissetmeyecekler. Yani onlar bu ayetin her şeyin helak olup gidici olması ayetini tefsir ederken demişler ki o kadar az bir zamanda helakete gidip gelecekler ki bunu hissetmeyecekler. Dolayısıyla bu ayetin o helak olup gidicidirler manasındaki kısmının alemi bekaya da şumulünün bu şekilde olacağını ifade etmişler. Bir kısım başka bir görüş ama bazı müfrit fikirli ehli keşfin, biraz aşırı fikirli ehli keşfin hükmettikleri fenai mutlak ise, yani bir kısım demek ki aşırı yorumlarda ehli bekada da ahiret yurdunda da fenai mutlak olacağı söylenmiş. Onların hükmettikleri fenai mutlak ise hakikat değildir. Niye? Çünkü zat-ı akdesi ilahi madem sermedi ve daimidir, elbette sıfatı ve esması dahi sermedi ve daimidirler. Madem sıfatı ve esması daimi ve sermedidirler, elbette onların ayneleri ve cilveleri ve nakışları ve mazharları olan alemi bekadaki bakiyat kalanlar ve ehli beka fenai mutlaka biz zarure gidemez. Şimdi üç tane görüş söyledi Üstad Hazretleri bu konuşulan geçmişte bu ayetin tefsiri sadedinde. Birisi zaten direkt alemi bekaya şumulü yok demiş. Diğeri çok az bir zamanda olacak, helak olup tekrar gelecekler. Dolayısıyla fenaya gidip geldiklerini hissetmeyecekler denmiş. Üçüncüsü de müfrit fikirli olan bazı ehli keşfin söylediği fenai mutlak onlar için de geçerlidir görüşü, bu doğru olmadığını ifade ederek Üstad Hazretleri nereye bağladı? Esma'ya bağladı. Madem Cenab-ı Hak sermedi ve daimidir, esması da sermedi ve daimidir. Dolayısıyla bu esmanın ayneleri, cilveleri ve nakışları ve mazharları olan alemi bekadaki bakiyatta ebedi olarak kalacaklar. Fenai mutlaka gidemezler. Öncelikle bu görüşleri özetledikten sonra Üstad Hazretleri dedi ya, ayetin çok genişliği ve meratibi var. Kur'an-ı Hakîm'in feyzinden şimdilik iki nokta hatıra gelmiş, icmalen yazacağız. Şimdi Üstad Hazretleri konuya ilişkin iki tane hususu ifade edecek. Birincisi, Cenab-ı Hak öyle bir kadir-i mutlaktır ki Adem ve vücut, yani varlık ve yokluk, kudretine ve iradesine nispeten iki menzil gibi. Gayet kolay bir surette oraya gönderir ve getirir. İsterse bir günde, isterse bir anda oradan çevirir. Öncelikle bu noktayı bir kere ifade ediyor. Cenab-ı Hak vacibül vücut. Dolayısıyla ona nazaran bir şeyin adem ve vücudu onun kudretine ve iradesine nispeten iki menzil gibi gayet kolay. İster ademe, ister vücuda. Çok istediği anda, ister bir günde, ister bir anda, bir saniyede, neyse istediği anda bunu yapabilir yani. Çok kolay bir şekilde adem ve vücut onun için kudretine ve iradesine nispeten iki menzil gibi. Bunu istediği zaman yapabilir. Öncelikle bunu ifade ettikten sonra şu önemli bir husus, hem zat hem adem-i mutlak zaten yoktur. Cenab-ı Hak için adem-i mutlak zaten yok. Çünkü bir ilmi muhit var. Madem Cenab-ı Hakk'ın her şeyi kuşatan bir ilmi var, dolayısıyla adem-i mutlak söz konusu olamaz. Hem daire-i ilmi ilahinin harici yok ki bir şey ona atılsın. Yani Cenab-ı Hakk'ın ilminin dışında bir şey yok ki adem dediğimiz şey adem-i mutlak gerçekleşsin, olsun ve oraya bir şey atılsın. Yani her şey Cenab-ı Hakk'ın ilminde. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın ilminin haricinde bir yer yok ki adem-i mutlak söz konusu olabilsin. O zaman bizim adem dediğimiz şey ne? Daire-i ilim içinde bulunan adem ise ademi haricidir ve vücudu ilmiye perde olmuş bir ünvandır. Aslında biz ademi ne için, nasıl ifade ediyoruz? Bir insan öldüğü zaman aslında harici vücudunu bırakıyor, değil mi? Harici vücudunu bırakıp Cenab-ı Hakk'ın ilminde hala varlığını sürdürüyor aslında. Dolayısıyla daire-i ilim içinde bulunan bu adem, harici vücudu yok, ademi haricidir ve vücudu ilmiye perde olmuş bir ünvandır. Aslında onun ilmi vücudu var fakat biz harici vücudu olmadığı için onu daire-i ilim içinde bulunan adem olarak nitelendiriyoruz. Hatta bu mevcudat-ı ilmiyeye bazı ehli tahkik ayanı sabite demişler, tabir etmişler. Öyleyse fenaya gitmek, muvakkaten harici libasını çıkarıp vücudu maneviye ve ilmiye girmektir. Aslında biz öldük diyelim, ne yapıyoruz? Fenaya gitmek dediğimiz şey, muvakkaten harici libasımızı çıkarıyoruz.
Daire-i kudretten vücudu maneviye ve ilmiyeye, daire-i ilme giriyoruz. Yani halik ve fani olanlar vücudu hariciyi bırakıp mahiyetleri bir vücudu manevi giyer, daire-i kudretten çıkıp daire-i ilme girer. Bu noktada aslında 30. sözde Üstad Hazretleri'nin bir kısacık bir yerde ifadesi var. Mesela harekat-ı zerratı ifade ederken de aynı manada harekat-ı zerrat o kitabetten, o istinsahtan, mevcudat alemi gaybtan alemi şehadete ve ilimden kudrete geçmelerine bir ihtizastır, bir harekattır. Dolayısıyla aslında daire-i ilim içinde bir ademden söz ediyoruz. Yoksa ademi mutlak Cenab-ı Hak için söz konusu değil. Çünkü onun ilminin dışında bir şey yok, bir yer yok. Dolayısıyla oraya da bir şeyi atmak mümkün değil. Birinci nokta buydu. Bir kere ademi mutlağın olmadığı noktası ifade edildi. İkincisi, çok sözlerde izah ettiğimiz gibi her şey manayı ismiyle ve kendine bakan vecihte hiçtir. Kendi zatında müstakil ve bizatihi sabit bir vücudu yok ve yalnız kendi başıyla kaim bir hakikati yok. Yani biz mümkünatın, yani vacibil vücudun iradesiyle ve kudretiyle varlık sahasına çıkan, harici vücut giyen bizlerin, bütün mahlukatın aslında kendi başıyla kaim bir hakikati yok bu nedenle. Müstakil ve bizatihi sabit bir vücudu yok, kendi başıyla kaim bir hakikati yok. Fakat Cenab-ı Hakk'a bakan vecihte ise, yani manayı harfiyle olsa hiç değil. Çünkü onda cilvesi görünen Esma-i Bakiye var. Yani aslında her şey manayı ismiyle fenaya gitmeye mahkum. Çünkü kendi başıyla, kendi başıyla kaim bir hakikati yok. Cenab-ı Hakk'ın yaratmasıyla varlık sahasına çıkmış, daire-i ilimden daire-i kudrete gelmiş bütün mahlukat için söz konusu olan husus bu. Cenab-ı Hakk'a bakan vecihte ise, yani manayı harfiyle olsa hiç değil. Çünkü onda cilvesi görünen Esma-i Bakiye var. Madum değil. Çünkü sermedi bir vücudun gölgesini taşıyor. Hakikati vardır, sabittir, hem yüksektir. Çünkü mazhar olduğu baki bir ismin sabit bir nevi gölgesidir. Yani aslında hani ademinde vücut, vücudunda adem meselesi var ya, biz Kendi varlığımızı bizatihi kendiyle kaim olduğunu vehmettiğimiz zaman aslında fenayı gidiyoruz. Fakat varlığımızın Cenab-ı Hakk'ın esmasının tecellisini olduğunu fark ettiğimiz anda o esma-i ilahiye ile intisabı kurduğumuz ölçüde varlıkla ilişki kurmuş oluyoruz. Vacib-ül vücutla ilişki kurmuş oluyoruz. Mesnevi Nuriye'de yine Üstad Hazretleri'nin yanlış hatırlamıyorsam bir ifadesi var. Allah mucit ve vacib-ül vücut olduğundan kurbiyetinde vücut nurları, budiyetinde adem zulümatları vardır. Yani biz vacib-ül vücuda yaklaştığımız ölçüde varlığa yaklaşıyoruz, varlığımızı hissediyoruz, varlığımızı devam ettirebiliyoruz. Ondan uzaklaştığımız ölçüde o adem zulümatlarına doğru yaklaşıyoruz. Şimdi bu ayet mucibince aslında kendi başımıza bir varlığımızın hakikati olmadığı için fenaya mahkumuz manayı ismiyle. Fakat manayı harfiyle onda tecelli eden esmaya yapıştığımız ölçüde, o esma ile olan ilişkiyi kurabildiğimiz ölçüde hiç değiliz. Yukarıda bahsettiği gibi o ebedi olan sıfatların ne demişti? Cilveleri, ayneleri, nakışları ve mazharları olmak itibariyle alemi bekada dahi ne olacak? Fenai mutlaka maruz olmayacağız gibi bir manayı ifade ediyor burası. Evet, ne dedik? Çünkü mazhar olduğu baki bir ismin sabit bir nevi gölgesidir. Peki o zaman kullu şeyin halikun illa veçhe. Bu ayeti nerede istimal edeceğiz? Şimdi her şey helak olup gidicidir. Ama Üstad Hazretleri kayıtlar koydu. Dedi ki ademi mutlak yok. Esmanın ayneleri için fenayı mutlak olamaz. Sonra Cenab-ı Hakk'a bakan vecihte manayı harfiyle hiç değil. O esmaya yapıştığı ölçüde o onda cilvesi görünen esma itibariyle ebeden namzet o kişide. O zaman bu ayetin istimali nerede olacak? Şu burada da son kısımda da onu ifade ediyor. Hem kullu şeyin halikun illa veçhe, insanın elini masivadan yani Allah'ın gayrından kesmek için bir kılınçtır ki o da Cenab-ı Hakk'ın hesabına olmayan fani şeylere karşı alakaları kesmek için hükmü dünyadaki faniyata bakar. Yani aslında bu ayet mucibince Dünyadaki faniyata karşı bakış açımızı belirleyen bir ayet. Yani eğer mana ismiyle bir şeye bağlanıyorsak, bakıyorsak, oradaki esmayı görmüyorsak, Cenab-ı Hak hesabıyla onunla bir ilişkimiz yoksa o şey, bu ne olabilir? Kendi hayatımız olabilir, malımız olabilir, mülkümüz olabilir, evladımız olabilir, dünya olabilir. Dünyanın içindeki her şey. Cenab-ı Hak hesabına değilse bunlar helak olmaya mahkum. İşte ayet insanın elini masivadan kesmek için bir kılınçtır ki bu ayet. O da Cenab-ı Hakk'ın hesabına olmayan fani şeylere karşı alakaları kesmek için hükmü dünyadaki faniyata bakar. Yani faniye bağlanma diyor ayet. Faniye bağlanırsan bunlar helak olucudur. Eğer esmayı görmezsen oradaki. Demek Allah hesabına olsa, manayı harfi ile olsa, liveçillah olsa masivaya girmez ki. Kullu şeyin halikun illa veçeh kılıncıyla başı kesilsin. Yani Allah hesabıyla olursa Allah'ın gayrı olmuyor. Allah'ın masivası olmuyor. Dolayısıyla bu ayetin kılıncıyla başı kesilmesine gerek kalmaz. Elhasıl eğer Allah için olsa, Allah'ı bulsa gayr kalmaz ki başı kesilsin. Aslında işte her işimizi ebedileştirmenin yolu bu. Allah hesabına olması, Allah için olması onu gayr olmaktan çıkarır. Eğer gayr olarak kalırsa bir şey, mana ismiyle sevilirse, mana ismiyle bakılırsa, işte bu ayet dünyadaki faniyata bakması hasebiyle onları işte ne diyor? Tehdit ediyor. Her şey helak olup gidicidir diyor. Evet, eğer Allah'ı bulmazsa ve hesabıyla bakmazsa her şey gayrdır. Neyin varsa Allah hesabıyla değilse elinden çıkacak ve helak olacak. Her şey gayr haline dönüşür. Kullu şeyin halikun illa veçheh kılıncını istimal etmeli, perdeyi yırtmalı, ta onu bulmalı. El-Baki huvel Baki, Said Nursi. Cenab-ı Hak inşallah faniyat üzerindeki bu zeval damgasını görebilmeyi, onlara esma hesabıyla bakabilmeyi ve bu şekilde ebede namzet olabilmeyi hepimize nasip etsin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.